Herkese merhaba arkadaşlar. İsmail'in Oyun Dünyası YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator 2 her bölümde farklı tır serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hedefimiz 1500 abone. Ben bu yolda giderken destek olmak isterseniz videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Teşekkürler, iyi seyirler. Bu bölüm neredeyiz? Almanya'dayız. Almanya'dan bir yük aldık. Ne aldık? Kullanılmış ambalaj aldık. Prag'a doğru bir yolculuk yapacağız. Bildiğiniz gibi geçen bölümde bu tırı yapmıştık. Ve şimdi bu tırla beraber bir yük taşıyacağız. Kazasız belasız bir şekilde inşallah yükümüzü teslim edeceğiz. Evet, hadi bakalım. Şimdi yavaş yavaş başlayalım. 345 kilometrelik bir yolumuz var. Hop hop hop. Yavaş dur bakayım.
Sağa dönün.
Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım sağlığınız saatiniz yerindedir. Ben iyiyim, sağ olun, teşekkür ederim. Hop. Işık var.
Düz ilerleyin.
Işığı kaçırma. Umarım saat 8'e yetiştirebilirim bu videoyu. Saatlerimiz şu an kaç? Bir bakmak istiyorum. 18:50. An itibariyle videomuzu hazırlamaya başladık. Umarım saat 8'de yetiştirebilirim.
Düz ilerleyin. Solda kalın ve sonra sola dönün. Sola dönün.
Sola dönüş var. Aman hocam. Evet. Birazcık camı da açalım şöyle.
Hop ya. Heh. Neredeyse ters yöne giriyorduk ya.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın.
Sağ çıkış. Tamam. Bildiğiniz gibi geçen bölümde bu tırı yapılandırmıştık. Rengini falan değiştirmiştik. Direksiyon simidini değiştirmiştik. Ve söz verdiğim gibi bu tırla bir yük taşıyoruz arkadaşlar. Bakalım kaç gibi orada olacağız. 16.53. Şu an saatlerimiz oyun saatiyle 11.48. Bakalım biz bu işten ne kadar alacağız? 7534 euro para alacağız. Güzel. Güzel de bir para. İyi bari gündüz denk geldi. Videomuz güzel olacak. Her yeri göreceğiz böyle. Gündüz videosu oldu. Aman şöyle çarpmayalım hiçbir yere. Sakin sakin gidelim. Şoför arkadaşlarımız da şirketimize para getirmeye devam ediyor. 4 milyon euro paramız var.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Sağda kalacağız. Sağdan çıkacağız. Tamam.
Sağ çıkışı kullanın.
Biraz yavaşlayalım. Son 269 kilometre ve 3 saat 55 dakikalık bir zamanımız kaldı arkadaşlar. Yükü teslim etmek için sizlerin beğenileri ve yorumları benim için çok önemli ve çok değerli. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve ufak da olsa bir yorum atmayı unutmayın. <clears throat> Her beğeni, her yorum ve her abone bana daha çok motive ediyor. Ve nasıl diyeyim, diğer izleyicilerin karşısına çıkabiliyoruz böylelikle. Videolarımız ne kadar izlenirse yeni insanlar o kadar görür videolarımızı.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Gelen giden yok. Tamam. Sağdan çıkışımızı yapacağız.
Sağ çıkışı kullanın.
Bu aralar abone sayısında bir düşüş fark ediyorum arkadaşlar.
Sağa dönün.
Tamam, normal videolardan da çıkan arkadaşlarımız oluyor. Videoları beğenmiyorlar, çıkıyorlar. Ama ekstra olarak da videodan çıkan var mı diye bakıyorum. Böyle videodan çıkan yok ama sürekli bir düşüş var. Onun sebebini bilmiyorum. Neden düşüyor, neden öyle oluyor anlamadım.
Her gün düzenli olarak da videoda hazırlıyorum. Ama yavaş yavaş bir düzene oturtacağız her şeyimizi. Evet, bu arada 200 kilometre kaldı yükümüzü teslim etmeye. Hocam niye bana vurup vurup duruyorsun ama ben yolumda gidiyorum ya. Adam geldi bize vurdu, gördünüz mü arkadaşlar? Vay arkadaş ya. Tövbe estağfirullah ya. Şerit değiştireceğim derken geldi bize vurdu ya. Az buçuk bir fren yap. O freni oraya ne diye koydular? Çarpma diye koydular sana değil mi? Allah Allah ya. Neyse de devam edelim yolumuza. Kardeş aman diyeyim bana çarpma, gözünü seveyim ya. Bak şimdi bir de atlamasın önüme şimdi ortama. Atlamadı atlamadı, tamam, sıkıntı yok.
Düz ilerleyin.
Düz gidelim. Bakalım mazot durumuna, mazot durumu iyi. Vay arkadaş nereye çarptım ben de dorse hasarı aldık ya. Bir dakika. Yükte hasar var mı? Yok. Güzel.
Şu tünelleri çok seviyorum ya. Yankı yapıyor ya. Kornaya bastığın zaman. Evet, yavaş yavaş.
Düz ilerleyin.
Az kaldı. Aniden ne fren yapıyorsun kardeş ya? Bak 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 bak. Heh. Tamam, sıkıntı yok. Aniden fren yaptı ya. Ondan sonra parayı bizden kesiyor ama hasar verdi ülke diye. Allah Allah ya. Neyse. Devam edelim. 90-90 sakin sakin gidiyoruz. Son 50 kilometre yol kaldı arkadaşlar.
Acil teslimat mı acaba? Allah Allah. Dakika kilometreye göre daha hızlı gidiyor da ondan acil teslimat mı diye bir düşündüm de olmaması lazım ama.
Solda kalın ve sonra düz devam edin.
Solda kalacağız, düz devam edeceğiz. Tamamdır.
Düz ilerleyin.
Birazcık da şöyle bir yavaşlayalım. Yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. İsterseniz kanalımızı arkadaşlarınızla da önererek kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz arkadaşlar. Allah, ben nereye çarptım ya? Kenara çarptım herhalde, bir yere çarptım. Evet. Bu arada şirketimizde ufak ufak haritamızda görünmeye başladı.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Evet, burada bir de garaj var. O garajı da alacağız. Hop.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Video sonrası o garajı alırım ben. Bakalım saatimiz kaçmış.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
7'yi 10 geçiyor. Sıkıntı yok. İnşallah yetiştirebilirim.
Sağa dönün.
Hadi hocam biraz hızlı. Bak ben döneceğim. Heh.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Yeşil yandı. Yürü. Devam et. Bir sonraki dönüşten döneceğiz.
Sola dönün.
Tamam. Hop.
Yolculuğumuz sona erdi.
Sağ salim yükü getirdik arkadaşlar. Ufak tefek hasarlar oldu. Olmadı değil. Evet arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve İsmail'in Oyun Dünyası'yla kalın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.